Selamünaleyküm Guney. Selamünaleyküm programımıza. Ya selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi benim oğlum Guney Allah'a şükür namazlarını kılıyor. Namazlarını kıldığı için onu dedim bir de namaz kılarken çekip seyircilerine göndereyim. İnşallah benim oğlum namazını şaşırıp buralara bakma oğlum. Hep önüne bak. Allah kabul etsin annem namazlarını.
Baba. Namazını kıl lan. Namazda gülünmez. Namazın bozulur.
Ay, yakalandım. Ay oğlum beni çıldıracaksın. Ben oğlum çekiyorum.
Anne ya.
Ay sizin rahat.
Size niye her şeyi böyle YouTube'a çekip atıyorsunuz ya?
Ay valla sana ya ne yapacağız? Ay valla.